Ama bu dışarıda besleme alanları var. Onlar da Gel. Şeyleri göremedim. Temizliğinin kolay olduğunu söyleyebilirim. Hayvan için çok rahat bir ortam. Yani sonra alışılanları ayırıp başka yere koyup tekrar
Alttan ısıtmalı kafesleri bulunmakta. Yine soğuktan, aşırı sıcaktan, yine yağışlardan korunabileceği şekilde üzerleri kapalı barınma bölümleri bulunmakta. Bu gömü alanında geçiş yapılamamaktadır, ziyaret yapılamamaktadır. Bunun için bir anı duvarı hizmetimiz bulunmakta. Hayvanın anısını yaşatmak isteyen hayvan sahipleri ücret mukabili bir plaket hazırlatıp bu duvarda yıllık olarak asılı kalmasını sağlayabiliyorlar. Anılarını bu şekilde yaşatabiliyorlar.
Feci terletti be.
Güneş fena. Kaybolmasından yapalım. Burada tekrar şey yapalım mı? Yoksa görüntüler. Burada biraz daha açık. Burada da hani şey yapabiliriz, bahsedebiliriz sahip. Ya ben şeye başladım şimdi doktora şey ben de bilmiyorum oynuyorum ya hakikaten.
Kayış.
Burası abi. Gördüm
Sen gözlük alayım demiştim ama. Yok istemedi abi.
Öbür günde görme engellerimiz falan olacak işte.
Bayılıyor müdürüm abi. Yine iyi yalnız yani.
Akşamdan 28 derece.
Allah Allah.
Bu nedir ya?
Kafes kapısını bir tanesini koyduk. Bunu da tutacağını.
Adam kadere razı görüyorsunuz yani. Yeğenim.
Çağırın birkaç derler.
Aynen. Bulunduğumuz bölgede mağdur hayvanlar dediğimiz özellikle kazalar, travmalar, çeşitli hastalıklar sonucu aras kalmış vücutlarında, ekstremitelerinde bir engeli bulunan, işte ampute özellikle hayvanlarımızın bulunduğu, dış ortamda yaşayamayacak derecede hayvanlarımızın bulunduğu bir bölümdeyiz. Buradaki köpeklerimiz bir şekilde bu mağduriyetlerinden dolayı sahiplendirilinceye kadar bakım evimizde bulunmakta. Ancak sahiplenmeye açıktır. Dileyen vatandaşlarımızın başvurusu halinde kendilerine sahiplendirme yapılabilecektir. Sahiplendirilemezse biz zaten tüm bakım, besleme ve tedavi ihtiyaçlarını burada gerçekleştiriyoruz.
Ben titremiyorum zaten. Yok abi. Çok büyük yanlış yapıyorsun. Yok biliyor musun? Hakikati diyorum müdür. Hakikaten bu çok büyük bir sıkıntı var.
Bu her hayvana özgü, unik bir numaradır. Bu numara ile ense deri altına uygulanmak suretiyle işaretlenir ve elektronik sistemlerde kayıt altına alınır. Mikroçipimizi de şöyle kısaca gösterebiliriz. Hemen hızlıca bir okuyucu cihazla bu şekilde bu cihaz ekranında numaramız görünür. Kayıt işlemleri de tamamlanan sahipsiz hayvanlarımız gerekli bakım işlemleri yapılır. Yine bakım evimizde bulunan duş pet dediğimiz bir yıkama, yarı otomatik yıkama makinemiz var. Orada yıkama işlemleri de yapılır. Daha sonra vatandaşlarımızın talebi halinde sahiplendirilebilir. Sahiplendirilemezse de bahsettiğimiz gibi alındığı ortama bırakılır.
Boşta.
Bir şampuan kullanın. Yaklaşık 2-4 dakika.
Yok, ben yine iyi.
Dakika boyunca ya da ihtiyaç duyulduğu kadar durulabilir.
Dezenfekte.
Görüyorum.